Yapacakları ya yirmi sekiz ya otuz. kırktan aşağısı kurtarmaz.
yirmi yedi yirmi sekiz olacak herhalde, fazla vermeyecekler. Ben bir kişiyim, yine yettiremiyorum yani. Kirada verdiğim yok, yettiremiyorum.
Asgari ücret onlara zam yapıyorsa mecbur bize de yapsınlar. kırk bin lira yapsınlar. Emekli bitti artık. Emeklinin yapacak bir şey kalmadı.
Yeterli mi?
Vallahi benim yeterli diyeyim abi. Ne diyeyim işte. On, on, on yedi bin lirayla kalıyorum.
Şu anda kaç para alıyoruz? on yedi bin lira para, para alıyoruz yani. otuz kırk olsa daha iyi olur tabii.
yirmi otuz bin lira kira. Ee, iki o kadar da yemek içmek falan. altmış, altmışın üzerinde olması lazım.
Yapacak yirmi sekiz yirmi sekiz buçuk fazla olmaz yani. En az kırk bin lira olmalı ki bu vatandaş rahat rahat geçinsin yani.
En, en fazla yani maksimum otuz. Yani otuzun altında olmaması lazım.
Ya en az kırk olmalı lazım ki insanlar geçinsin yani.
Ben kamuda çalıştım otuz iki sene. Benim şimdi şu anda maaşım altmış yetmiş milyon olması lazım. Aldığım para yirmi iki milyon.
En az kırk bin lira olmalı. kırk bin lira olması lazım. Bir pazara gidiyorum. bin lirayla hiçbir şey almadan eve geliyorum.
Ee, yani enflasyona göre baktığımız zaman yüzde otuz civarında bir zam bekleniyor. Yani otuz beş bandında falan bekliyorum net olarak. Bir elli binin aşağısında mutlaka olmaması gerek. Hani iki kişinin de çalıştığını düşünürsek bu hayat şartlarında bir yüz bin lira bir eve mutlaka bir gelir girmesi gerekiyor.
Ne kadar olmalı?
En az kırk. Çünkü Türkiye'deki bu geçim şartlarında geçinmek mümkünatı var mı yavrum? Ev kiralar başını almış gidiyor, pazarlar öyle. İnanın ben pazara çıkmaya korkuyorum. İnsanlar gözetliyor ki yani arta kalanları toplasınlar.
En fazla otuz beş olur. Yani zannetmiyorum fazla olsun.
Yani,
yani durum onu gösteriyor yani.
Yetecek midir sizce?
Hayır. Nerede ev kiraları otuz bin lira, bir artı birler otuz bin lira olmuş.
Evet.
Nasıl yetecek ki? İmkanı yok yani.
yirmi beş yıllık emekliyim. yirmi üç bin lira alıyorum. Yani şu anda asgari ücretin şeyindeyim. Hakikaten yani bununla evim olmasa geçinecek bir durumda değiliz.
Yani geçinmesi mümkün değil bu şartlarda. Kiralar çok fazla. Ee, inşallah otuz beşten aşağı olmaz diyorum.